Arkadaşlar, bugün Haruki Murakami'nin bir kitabı olan Sahilde Kafka'nın incelemesini yapacağız birlikte. Sahilde Kafka'yı ben yıllar önce okumuştum. Haruki Murakami'yi de böylece tanıdım. En sevdiğim yazarlar listesinde kesinlikle her zaman ilk üçte. Ben en çok bir iki yüz seksen dört Sahilde Kafka ve Kumandanı Öldürmek kitaplarının hayranıyım. Sahilde Kafka'yı bu yaz ikinci kere okuma fırsatı buldum ve kitaba tekrar hayran kaldım. Karakterlerin hepsini, kediler de dahil olmak üzere çok sevdim. Kitapların, kütüphanelerin ve kitapla yaşayanların olduğu kitapları da her zaman daha çok seviyorum sanıyorum. Büyülü gerçekçilik diliyle yazılan bir kitap, Sahilde Kafka, ama artı on sekiz öğeler içermesi sebebiyle çocuklarımıza önermemekteyim. Murakami'nin her kitabında olduğu gibi yine kediler ve engin bir müzik listesi de bizlerle Sahilde Kafka'da. Ben en çok Bendeniz Nakata karakterini sevdim. Kitabı siz de benim kadar severseniz umarım. Bir iki tane alıntıya değinmek gerekirse kitaba dahil, benim de çok sevdiğim alıntılar bunlar. Senin şu koskoca dünyada kendinden başka güvenebileceğin kimsen yok. Anılar, insanın vücudunu içten içe ısıtan şeylerdir. Fakat aynı zamanda insanın içini lime lime de edebilirler. Kütüphane ikinci evim gibiydi. Hatta kütüphane benim gerçek evim gibiydi belki de. Kitapları acele etmeden okurum. Zamana yayarak satır satır okuyanlardanım. Metinden keyif almaya çalışırım. Metinden keyif alamadığımda kitabı yarıda bıraktığım olur. Ne kadar uzağa gidersen git, buradan gerçek anlamda kaçabilir misin? Yazara e, değinmek istersek eğer, Haruki Murakami bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Japonya'da dünyaya gelmiş. Dünya ve Japon edebiyatının en önemli yazarlarından biri ve yirmi birinci yüzyıl edebiyatının da en çok en önemli isimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Kendi yaşam hikayesi hakkında en çok bilgi içeren iki kitabı Koşmasaydım Yazamazdım ve Mesleğim Yazarlık. Kitaplarını yazarken her sabah erkenden kalkıp ofisine gidiyor ve erkenden yatıyor. Şafakta uyanıp yazmaya başlıyor. E, kitap yazmaya başlama hikayesi ise oldukça ilginç. Geçimlerini sağlamak amacıyla eşiyle birlikte Peter Cat adında bir caz barı açıyorlar. Ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Nisan ayında bir gün açık havada bir beyzbol maçı izlerken birden diyorlar ki sanki gökten bir ilham gelmiş gibi ben de roman yazabilirim diye düşünüyor Murakami. Bu hissini de aşağıdaki kelimeler ile ifade ediyor. Gökyüzünden bir şey pırıl pırıl parlayarak düşmüş ve ben de onu iki elimle güzelce tutmuşum gibi bir his.
Yazarın kitaplarına gelirsek bir listesini bulabilirsiniz. Yaban Koyununun İzinde, Zemberek Kuşunun Güncesi, İmkansızın Şarkısı, Sınırın Güneyinde, Güneşin Batısında, Sahilde Kafka, Haşlanmış Harikalar Diyarı ve Dünyanın Sonu, bir iki yüz seksen dört, Renksiz Tsukuri Tazakari'nin Haç Yılları, Koşmasaydım Yazamazdım, Uyku, Kadınsız Erkekler, Af Kütüphane, Karanlıktan Sonra, Fırın Saldırısı, Rüzgarın Şarkısını Dinle, Kumandanı Öldürmek, Doğum Günü Kızı, Mesleğim Yazarlık, Bir Kediyi Terk Etmek, Babam Hakkında, Dans Dans Dans, Fare Dörtlemesi, Sadece Müzik, Pinball, Kumandanı Öldürmek ve Birinci Tekil Şahıs.